Ay ne güzel ağaçlar varmış üstünde, bir sürü elma topladım hepsini dalından, ne güzel. Size elmalı kurabiye yapacağım.
Senin yaptığından güzel olmasın, teyzem de çok iyi elmalı kurabiye yapar Ümit abi.
Zeynep'e söyleyeyim de bari dolaptan çıkarsın tereyağını. Biraz yumuşasın.
Olur. Hadi gel bakalım Zeynep'e.
Ümit. Oylumu gördün mü?
Yo, görmedim, niye?
Odasında yok da.
Sen nereye geleyim mi ben de?
Yok yok, ben geleceğim şimdi ya. Oylum. Yavrum. Canım kızım. Anne. Annem. Yavrum. Annem. Selim. Tanem. Kuzum. Kızım benim yani. Annem. Annem benim. Ben Can'ın anneannesiyim, senin annenim. <laughs> Annem benim oğlum. <laughs> Doğduğunda seni ben aldım kucağıma. Annem.
Annem.
Annem. Anne olmaz anne. Beni dinle. Beni dinle. İlk sütünü bu göğsümden emzirdim senin ben. Dinle beni, bak dinle. 1,5 yaşındaydın. Kocaman dişlerim vardı oğlum. Kocaman dişlerim vardı. Son sütünü de buradan emdin anneciğim. 6 aylık çıktı dişlerim biliyor musun? 9 aylıkken yürüdün. 16 aylıkken konuştun. Ana sınıfındayken aşık oldun. Hatırladın mı? Sarı sümüklü bir çocuktu İlker.
Anne, anne.
Anne, anne.
En sevdiğin şey neydi biliyor musun? Hatırlıyor musun? Babanla aramızda yatmak. Bütün sınıflarını birincilikle geçtin. Bir tanem kızım. Tek hayal dansçı olmaktı. 1998 yılının 7 Temmuz'undan beri. Ben bu güzel gözlerine ne zaman baksam hep diyorum ki benim kızım, benim kızım, benim kızım, benim kızım, benim kızım, benim kızım.
Yapamam anne, ben sensiz yapamam. Yapamam, yapamam.
Anneciğim, güzel kızım. Sen benimsin, annem benimsin, annem benimsin, kuzum benimsin.
Sahilde miydi?
Deniz kenarına gitmiş.
Beraber kaçardık oraya bazen.
Siz öyle sanıyordunuz.
Sen biliyorsun.
Sizin için elmalı kurabiye yaptık.
Çay da getirdim.
Elinize sağlık.
Zaten ikisi.
Ne? Niye karışmıyor?
Sade boğaz zaten ikisi de paso yiyip içsinler. İkisine de nasıl gıcık oluyorum.
Sus.
Kız bana bak. Oğlum hala anam nerede babam nerede diye mi dolaşıyor?
Herhalde.
Ben onun yerinde olsam hiç uğraşmam.
Niye?
Bulmuş önüne güzel zengin evi aileyi Allah'ını seversen niye kurcalıyorsun? Doğru söylüyorsun.
Ali.
Gel Ozan.
Uyuyor mu?
Ozan.
Heh.
Ne hissediyorsun?
Canım yani senin öz yeğenin değil ya.
Ya saçmalama. Can benim yeğenim. Sen de benim kardeşimsin.
Kimin çocuğuyum acaba ben? Annem nerede? Benim babam nerede? Ne yapıyorlar?
Saçmalama diyorum Oli, saçmalama. Öyle bir şey yok. Bana bak. Bana bak. Şş, bana bak. Sen benim öz kardeşimsin. Tamam mı?
Senin bir öz kardeşin var, hiç merak etmiyor musun? Nerede merak etmiyor musun gerçek?
Ben senden başka bir kardeş tanımıyorum.
Ama var.
Ben senden başka kardeş tanımıyorum. Tamam? Hayır. Kimin kim olduğu benim umurumda bile değil. Benim kardeşim sensin. Sakın. Tamam mı? Sakın. Sakın bir daha böyle bir şey duymayayım. Benim kardeşim sensin.